Bugün Minecraft'ta canlar bir astronot eğitimine katılacağım. Ve burası da bizim Yusuf Emir'le video çektiğimiz ortam.
Bak sana pembe bana mavi işte, gördün mü?
Onu değiştirelim. Çık.
Hayır.
Çık. Çık.
Git.
Çık. Kapatırım ki bilgisayarı.
Çıkmazsan ne yapacaksın?
Kapattı bilgisayarını. O beni ilgilendirmiyor. Oo, şövalye var.
Bu adam aynı ben.
Aynen.
Hiç bak herhangi bir fark göremezsin boy uzunluğu dışında.
Ama bir şey.
Aynıyım.
Her zaman gibi kısa. Aa, neyse. O bura benim, bak bura benim işte, bak bura benim mekan.
Aynen. Alıp bir daha hiçbir zaman kullanmadığım bir yer.
Ayıp ediyorsun. Kapatır kapıyı üstüne. Tamam, bu televizyonu geç. Gel bakalım, alt katı inelim evimizin.
Televizyon açılıyor mu? Yok.
Oo. Kullanabiliyor mu? Ya.
Bu resmi ben çizmiştim.
Ziya.
Yalanı mı var? Çizeyim mi aynısını?
Gel gel. Aa, kedim var.
Ya kedim var diyor ya.
Adı da Cloud.
Şey niye buna... Oğlum kedim varsa niye kediye pasta yediriyorsun? Öldürmek mi istiyorsun hayvanı?
Sana ne kardeşim? <laughs> Kedim pasta hastası. Bu ne? Burada sertifikalarım var. Aa bak, itfaiyeci. Yusuf Emir sen polis olmuşsun, bakayım.
Dolandırıcı, hırsız,
Palyaço.
sahtekar, şerefsiz, gel bakayım buraya.
Pilot. Pilotum ben, pilot.
Aynen.
Oo, bura benim çamaşırhane, geç. Bura benim banyo. Mahrem denen bir şey var. Yok orayı görmek.
Oğlum burası da banyo ki baksana.
Orada kıyafet yıkanıyor. Cahil.
Oğlum çıkamıyorum ben buradan ha.
Ya illa gel.
Ha.
<laughs> Şimdi gel bakalım.
Eyvallah.
Asansör burada. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Astronot eğitimine gidiyoruz. Evet. Gel gidiyoruz. <laughs> Üst kata çıkalım önce, dur. Aşağı falan atlamamız gerekebilir. Hemen şuradan bir gidelim. Şurada balkonumuz var. Buradan oğlum ben buradan aşağı atlamam.
Atlatmıyor zaten oyun.
Atlamam ben buradan. Aa, düştüm.
Bence asansörü bekleyeceğiz.
Evet, aşağı inmeyi başardım.
Oğlum asansörü beklemek varken sen niye öyle yaptın?
Asansör geldi mi?
Ha, oyunu başlat dedim ben ama hiçbir işe yaramadı, evet.
Gel. Buradan devam edecekmişiz. Ben kazara burayı buldum. <laughs> Oğlum bu ne?
Kazara. NASA'ya geldik oğlum.
Oha, NASA'ya geldik.
Hayda.
Hocam roketler benim.
O ne demek?
Ben bineceğim rokete. Yalnız arkadaş niye insan bir araba tahsil eder? NASA'ya geliyoruz ya.
Kardeşim.
Ayağımla niye geliyorum ben? Aa, içeride güvenlik var.
Ana.
Güvenlik abi selamlar. İçeri gireceğiz büyük ihtimalle, evet içeri gireceğiz. Memur bey iyi günler. Tamam. Spiral merdivenden devam edin ne diyorsun? Bura merdiven değilmiş.
Tren merdivene pek benzemiyor bu ama.
Ben merdiven zannettim. Büyük ihtimalle burada sağda bir yerde bir merdiven var. Bak daha bizim uzay roketini ayarlamamışlar bile. Kardeşim ben uzaya gideceğim ya.
Ayarlıdır belki.
Ayarlamamış oğlum, görmüyor musun ya? Buradan sağa dönüyoruz. Buradan devam. Bura değil, bura yemiş alanı.
Şu mu acaba ya? Baksana kocaman bir tane roket var.
Bence o bir şey değil mi? Bizim final aşamamız. Dur. Burada gel gel gel. Spiral merdiven gel burada.
Allah razı olsun, çok erken geldik ya.
Bak şu tepede gel. Astronot eğitimi. Hadi bakalım. Eğitimimizi alalım, uzaya uçalım Hüseyin ya. Bura galiba. Eğitim almaya geldim. Yok mu bana eğitim verecek? Oğlum. Ah geldik. Merhaba. Şimdi önce dolapları kontrol edin. Eğitim için zırhlarınız varmış. Ne bakayım nerede? Oo. Ben hemen giydim zırhları. Oo yalnız.
Seninki niye öyle, benimki niye böyle?
Aynı oğlum. Aa sen de farklı. Aa.
Oğlum ben bunu alıyorum.
Bakayım. Tatlı bir şey oldun lan sen. Şeker.
Ben bu oldum hadi.
Şekerim güzel oldu sen.
Bu ne?
Gel. Ders 1.
Ha bu şey buraya diyormuş.
Gel gel. Lesson 1. Biz yavaş mı zıplıyoruz? Yo.
Orada öyle oluyor ama.
Evet bir garip oldu değil mi? Şimdi dur bakalım. Şimdi ilk eğitimimiz şu. 10 tane zombi öldürmemiz gerekiyor 1 dakika içerisinde.
Neyle öldüreceğim? Elimle mi?
Easy moda çektim. Ha Hüsemir. Meteor var.
Meteor mu atacağım oğlum adamlara?
Dur. Aa Hüseyin dur dur dur. Arabaya binmen lazım. Şuna bin. Binsin oğlum. Binemiyor mu?
Ben ne buna mı bineyim? Neye bineyim? Hiçbir şey söylemiyor ki.
Buna bineceğiz. Saat diyeceğim buna bak. Aa bindi.
Bindim.
Hadi öldür bakayım şunları. Hadi koçum. Bak yere düşmemeleri lazım. Yukarıdayken öldüreceğim.
Oğlum kolay sen yap. Aşırı zor bir şey ha.
Yukarıdayken öldüreceğim diyorum. Hala düz sıkıyor ya.
Aa yaptım la.
Tamamladın mı?
Anladım.
Hop ben bindim.
Başarım geldi.
Çalıştır. Buton var orada. Hadi bakalım. Hop. Oğlum bu zormuş be. Abi, aa Hüseyin öldürmemiş ya. <laughs>
Ağlayacağım.
Hüseyin öldürdüm dedi. Bir tane bile öldürememiş. <laughs> Hadi.
Çok duygulandım şu an.
Şu an çok iyi. Ne?
Çok duygulandım şu an.
Ya hayır ya. 9 bir daha çalıştır. Ben 10 tane öldüreceğim. Hadi. 10. Hadi.
Ve oldu oğlum, hani ondu.
Tamam oğlum şimdi sen öldüreceksin. Sıra sende. Geç.
Hay yapacağın işte geç diyor bir de şu durumdayken ya.
Lan ben çalıştım, sen rahat ol.
Binemiyorum. Hay binmeyeceğim ya, bekle.
Hileci. <laughs> Hileci. Gel lan.
Alakam yok. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Gel lan.
Allah Allah.
Yeteri kadar öldürdünüz dedi. Peki hadi Yusuf Emir'e kıyak geçti. Hadi iyisin. Hadi sen Yusuf Emir gene iyisin, hadi iyi. Hadi hadi.
Çok konuşma. Nereye gidiyoruz oğlum? Niye böyle gidiyoruz?
Tamam oradan nereye gideceğiz başka? Eğitimi tamamladık, diğerine gideceğiz, gel.
Tamam. Diğeri nerede?
Bilmiyorum işte, onu arıyor. Oo burada garip zıplıyor karakter. Bu mu acaba? Bakayım. Anti-Gravity Simulator. Bu değil.
Orasıydı oğlum işte. Geri gidiyoruz şu an.
Sen niye geri gidiyorsun oğlum? Eğitim. Bir tane eğitim bitirdik. Hepsini bitirmedik. Hüseyin ben
Tamam orada eğitim yeri yok ki başka.
bir şey diyeyim. Bence benimkini saydı, seni saymadı. Çünkü bak sen 5 tane öldürmüşsün.
Oğlum senin saydı, senin için de yer açılmadı.
Eksik öldürmüşsün. Yürü lan. Yürü lan çalış. Hadi bin.
Taş almam lazım.
Gerek yok, veriyor otomatik o. Bin.
Tamam başlat.
Hileci ya.
Ya ne alakası var bunun hileciyle, Allah Allah.
Hani tutturamıyor da.
İlla yapmak mı zorundayım kardeşim?
Ha, aynen aferin. Aferin.
Taş vermiyor şu an yalnız.
Bana verdi ha. Attım sana.
11 şu an 12 bak seni geçtim.
Geçsen ne olacak? 15. Oha yavaş. Ama bu hile şimdi değil mi canlar? Bu hile değil mi?
Yaptım.
Gel. Tamam. You killed enough zombie to pass. Geçmek için yeterince. Hop. Tamam. Hadi gidelim.
Yol mu büyüdü buranın?
Yok be, böyleydi bura. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ya boşuna yaptım ya.
Kes ağlama. Heh, gel bakalım. Şimdi diyor ki anti yer çekimi eğitimi yapacağız. Bu ne oğlum acaba? Yapabilecek miyiz? Nereye atladın sen?
Oğlum oha.
Aa, nasıl yaptı onu?
Oğlum canım fena gitti ama. Çok garip.
Aa, tamam bir dakika. Tek atlamadım. Hadi. O çok güzel. Oo tamam. Tamam, sıkıntı yok. Hop. Güzel. Hayır.
Oğlum ben her türlü lava düşüyorum ki.
Lava düş beni içeri geri attı ya. Yapamadım. Hadi. Tamam. Düşme benimle.
Ben de yer çekimi yok mu ya?
Ne yok mu?
Yer çekimi. Atlayamıyorum çünkü ben sen...
Aa! Dur. Hop tamam. Tamam. Dur dur. İyiyim ben, iyiyim ben, iyiyim.
Öldüm la.
Hadi gel yere. Hop tamam. Hadi. Hop tamam. Son kısım. Hadi. Yaptım.
Ben bu işi anlamadım. Ben bir şey hayatıma göre... Oğlum ben ölmüyorum da şu an.
Beceriksiz. Gel yanıma. Ağlama.
Oğlum çok garip bir yer ki burası. Ben hiçbir şey anlamadım oyun nasıl oynandığına dair de.
Ses kes. Gel. Aa, Hüseyin Emir.
Ana araba.
Bagileri alacağız. Gel. Bir tane öyle değil. Kır onu. Envanterin değil mi? Tamam.
Envanterimde.
Hadi gel gidiyoruz. Temel uzay eğitimimizi yaptık. Şimdi rokete gideceğiz, uçacağız. Uzaya.
Sana uçayım mı?
Hayır. Bence güzel bir eğitim geçirdiğimizi düşünüyorum. Yusuf Emir'i organların uzaylılara mı bağışlayacağım?
Uzayda ölürsem... Evet, organlarımı uzaylıya başlayabilirsiniz.
Olur. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Hop. Şimdi bak, amacımız Ay'a uçmakmış. Bunların hepsini bir takacağız Hüseyin Emir. Hepsini bir takalım. Bak ooo. Tamam. Full setiz değil mi? Eksiğimiz yok, gidiğimiz yok.
Yok, eksik yok.
Tamam, bir daha bakayım. Şimdi Yusuf Emir, araca giriyorsun. Sonra space'e basıyorsun. Lan sen de bana hasar veriyorsun.
Sen bana hasar vermiyorsun.
Harbi mi? Abi, yanıyorum ben. Aa, yanımdaki...
Ne oluyor oğlum?
Aa, çok sıcak. Hadi hazır mıyız? Hadi Yusuf Emir.
Ne oluyor?
Uzaya gidiyoruz hadi. Hadi. Hop. Önce ben. Ay dur, dur ben eğim kay. Dur, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Hüseyin Emir?
Ben nereye gidiyorum?
Hüseyin nereye gidiyorsun? Yukarıdan, yukarıdan.
Dönmeye çalışıyorum.
S'ye bas, S'ye. Heh, tamam.
Tamam dönüyor işte be.
<laughs> Adam rota değiştirdi. NASA'ya yöneldi ya.
Oğlum ne oluyor?
Uzaya gidiyoruz kardeşim. Haberin yok muydu? Bilmez misin öyle şeyler?
Uzaya yedim. Space'e basarsam ne olur?
Space'e basma. Shift'e sakın basma zaten de. Aşağı düşersin direkt. Seni uzaya geri çekemem.
Peki niye shift'e basma dedin ki mesela?
Canım öyle istedi. Sana ne?
Hani bastım çünkü.
İndin mi araçtan?
Evet.
Geri zekalı ya. Sana ben salak derken şaka yapmıyordum.
Çok konuşma alırım. Alırım o aklını ha.
Aynen aynen, uzayda bozuk şey yaparız. Kozları paylaşırız. Bak aşağı dünya var, gördün mü?
Niye sana...
Oğlum sen drift çeke çeke mi gidiyorsun lan?
Ha.
Düz bir atla. Aha. Hüseyin Emir şimdi Overworld'e basıyorsun. Sonra Moon'a basıyorsun. Sonra sağ üstte Launch'a basıyorsun.
Bana ne?
Ya geri zekalı bu ya. Aha dur, nasıl yapacağız bunu? Space'e basarak yavaşlamamız lazımmış. Ama hemen yavaşlamayacağım.
Yavaşlamazsam ne olacak?
Yere çakılıp ölüyorsun. Yavaşla yavaşla yavaşla. Space'e basılı tut, çok güzel. Hadi tamam, iyi gittik iyi gittik. Hadi hadi hadi. Hadi hadi, çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam güzel güzel. 1,5 1,5. İndim şöyle geleyim şöyle. Ah ya senin tepeni.
Ne oldu? Sen şov yapıyordun bana. Senden önce indim. Hayırdır?
Kes lan. Uzaylıymış sözde. Uzaya gidecekmiş sözde.
Ben uzaylıyım.
Aa bura güzelmiş oğlum. Bu ne? Oksijen. Aa oksijenli alan yapmışlar hayvanlara.
Kendi şeyimden gübre yapacağım ben şimdi.
Oo patates yetiştiririz. Yerim.
Oğlum bu içerisinde böyle.
Gel gel gel. Hava kilidi. Oo girdim. Abi merhaba. Şimdi sıradaki eğitiminiz peynir bloğu yapmak. Bagileri alacaksın. Fener işareti olan yere gideceksin. Mağaraya gideceksin ve 2 blok yapacak kadar peynir bloğu toplayacaksın. Sonra yanındaki çalışma masasından peynir bloğu yapacaksın dedi. Elmas kazmamı aldım ben.
Bende yok. Ha varmış.
Sandıkta var. Peynir bloğu için bak böyle yapılıyormuş Demir. Şununla. Gel.
Tamam da nereye gideceğiz?
İşte bagilere bineceğiz. Aa şurada bak fener var karşıda bak. Ne oldu? Lan ne patladı? Oha!
Ben niye buggy'mi koyamıyorum ya?
Oğlum gözümün önünde meteor düştü. Neyse onlara bineriz ya, ne olacak? Hayır ya bunlara vereceksiniz niye bana buggy aldırttınız kardeşim?
Buggy, ben kendi buggy'me bindim valla.
Hadi geliyorum. Karşıda gördün değil mi yeri?
Gördüm, fener var.
Aynı oraya gideceğiz, hadi gel. Kardeşim uzayda bak, uzaya düşünsene, göreve gidiyorsun ve peynir toplayıp dönmek için sana para veriyorlar, ne güzel.
Ne zaman giriyoruz bu mesleğe?
Woo! Vallahi olsa keşke. Direkt peynir toplamak için giderdim uzaya. Aa burada mı mağara? Bu mağara galiba. Hangisi? O mu bu mu? Burada da var çünkü. Bakayım.
Bence ikisi de.
Aa oyun Game of Survival'a sokmamış bizi. Game of Survival'a geçeceksin. <gasps> Yoksa peynir toplayamıyorsun.
Acaba gerçekten ayda peynir var mı?
Lan? Aa uzay taşları var. Yiyebilir miyim peyniri?
Yeme oğlum, Allah Allah. Görev başındayız ya.
E ne yapayım kardeşim? 7 8 ben tam topladım.
Oğlum dönerci kendi döneri yiyor mu işçi başında?
Öğle arasında yiyor.
Öğle arasına gelirsen de yersin.
<laughs> Sen kaç tane topladın peynir?
8.
Bir tanesini versene.
Niye?
Ver ver bir tane ver.
Niye?
Ver.
Ha niye?
Lazım.
Ne?
Eşeğin ya.
Niye olduğunu söylemezsen vermem.
Neyse söylemeyeceğim ya.
Sadece burada var bu arada.
Yok mu orada peynir? Başka.
Yok, sadece orada varmış.
Aa varmış, buldum. Kör.
Nasıl buldun oğlum?
Kişi başı 2 tane peynir yapacağız galiba.
Oğlum nereden bulacağım ben peynir? Yok ki burada.
E ben buluyorum işte. Arkadaş sen körsen ben ne yapabilirim ya? Yani beceriksizliğin önde gidenisin. Sonra geliyorum bana burada ben böyle. Ya da vazgeçtim. Kişi başı bir peynirdir büyük ihtimalle. 2 kişiyiz 2 tane. Hadi gel. Dönelim. Kıramıyorum ki. Yardım et bana. Şu Aytaş.
Yo hadi bay bay.
Neredesin?
Senin üstündeyim.
Ben çıkışı bulamadım.
Ben senin olduğun yerden girmedim bu arada. Benim seninle alakam yok ki şu an.
Hop. Aha. Vallahi aldım buggy. Meteor düştü gene.
O benimdi ya.
Bana ne? Hadi görüşürüz.
Senin gelmişini
Hadi gel onunla şimdi.
koyamıyorum.
<laughs> Yürüyerek geleceksin. Hadi ne oldu ha? Ha? Bak bak bakıyor, bak bak bak. Nasıl bakıyor bak. Hop hadi bakalım. Hayda, sabahtan beri TP'm olmaya çalışıyor ezik. Ha?
Evet.
Ha? Hadi gel hadi gel hadi. Hadi hadi.
Beni sinir etme.
Kes ağlama.
Bak çok pis şey yaparım ha.
Ha, bizim bu arada süte de ihtiyacımız var. İneklerden süt, dur ben şu arabayı
İnek var oğlum. Boşuna mı inek besliyoruz burada?
ben şurayı park edeyim hemen. Tamam, teşekkürler. Hop. Güzel. Şimdi içeri girdim. Bekle hemen. Şurada inekleri sağayım. İnekler, uzaydaki görevimiz için lazımsınız. Gel bakayım sen de. Sen de gel. Gel bakalım Hüseyin Emir. Al şunu. Yakala. Bu ne? Al oğlum. Şimdi şöyle şöyle. Bir peynir bloğu yaptım.
Ben de yaptım.
Şimdi kontrol odasından iki tane şey alın dedi. Uzay roketi dünyaya geri... Oo, direkt burada uçacağız Hüseyin Emir. Hadi. Bastım. Burada sağa sola kırma. Vallahi dönemezsin geri. Uzun bir boru var.
Uzun boru sana... Oo.
Monte. Hadi bakayım. Aa, şey de götürüyorum dünyaya. Peynir.
Peynir mi? Ben peyniri kutuya bıraktım oğlum.
Ha yok, bende fazladan düz şey var. Peynir şeyleri var. Parçaları var. 4 tane peynir parçası götürüyorum.
Ha, sen var ya sen.
Hadi bakalım gidelim. Şöyle Yusuf önüne kırayım da beni geçemesin. Şöyle.
Bak önüme kırarsan. Ya sen kırdığın anda oğlum şey olacak.
Kırdım bile çoktan bebek.
Oğlum hasar yedim senin dumanın yüzünden.
Hadi hadi, öldüreceğim seni ben.
Oğlum duman yiyorum senin yüzünden. Hasar yiyor karakter.
<laughs> Bana ne?
La vurma!
Bir sorsana uğruna baba baba baba.
Vurma!
Ölmezsin ya, ne olacak?
Oğlum 3 kalbim kaldı.
Şakasın. Ölürse dünyayı dönemez yalnız.
Allah Allah.
Çok koparım burada, bir şey değil mi?
Ben de sana koparım o zaman.
Ölürsen dünyayı kopamazsın. Dünyayı kopamazsın. Hüseyin shift'e bassana ne oluyor bakayım. Ya basamadım.
Bir şey oluyor da neyse onu söylemeyeyim bu videoda.
Overworld dedim. Ana dünyaya dönüyorum şimdi. Overworld'e launchladım kendimi. Aa, direkt paraşütle indim. Hüseyin Emir'i göremiyorum ama. Aa, geliyor. Buggy'yi de almış.
Ne oldu ha?
Buggy'yi de almış.
Oğlum sandık geliyor aşağıdan.
Ha, onlar işte uzay şeyindekiler onlar.
Ne?
Uzay roketindekiler.
Ha.
Ve evet, dünya yendik, sertifika aldık. Bize sertifika aldım.
Türkiye'nin ikinci astronotuyuz.
Bak bak, KPSS sorusu bak.
Aa.